Şöyle Piranha'nın aksiyon kamerası. Şöyle karşılaştıralım. 650 liraymış. Pardon beyefendi, valiziniz çok güzel. Ne aldınız? Şu an
Çalışmıyor bu.
basıyorum.
Bas. Çalışmıyor. Bazı yiye yiye öğreniyorsun.
Aha. <laughs> Dur, başka? Monitör ne kadar abi? Monitör ne kadardı abi?
Abi monitör 0. 300 lira.
300 lira. Evet, tahminleri alalım. Bu nasıl bir şeydir sence olsa?
Masaj aleti ya.
Göze mi yapıyor masajı?
Göz çevresine büyük ihtimalle.
Ama içinde hiç mekanizma gibi bir şey de yok.
Muhtemelen şey kanka, kızılötesi ışınlarla masaj yapıyor.
Allah Allah. Evet, tahminleri alalım sizlerle takipçiler. Bu nasıl bir şey, nedir? Tabii ben bunu internetten araştıracağım. İlk defa görüyorum bu arada. Acaba Oğuzhan doğru mu söylüyor? Kızılötesi falan filan ha?
Paşa 10 lira vereyim mi?
Buyur abi, ver abi.
Şunu atsana çantama.
10 liraya bir cüzdan, bir de araba. Oğuzhan bak şurası kitap dolu. Fiyatları ve soralım. Bak kaç numara? 71 numarada kitaplar.
Kitaplar ne kadar?
Kim bakıyor ki buraya? Arada kitapları bulabilir misin burada? Kitap
Kitaplar 10 lira olmuş kanka, 5 liraydı.
nasıl 5 liraydı 10 lira olmuş?
5 lira değil miydi oğlum?
Ha, önceden 5 liraydı. Şimdi 10 lira. Ama şimdi bir de sabah kanki. O yüzden değişiyor.
Can Yayınlarından bakın.
Can Yayınlarından.
Can Yayınlarından benden selam söyle Anadolu'ya. Onu arıyorum.
Benden selam söyle Anadolu'ya. Arayalım, bulalım mı burada? Bulamayız abi. Yani şurada kitapların hepsi tane 10 lira.
Beyaz kapaklı bir kitap.
Şöyle kitaplar mevcut. Şu valizi karıştırmadık mı?
Valizimi karıştıralım. Valizi karıştırabilir miyim?
Ne aldın abi?
Hiçbir şey almadım.
Almamış.
Almamış.
Abi kimin yanına gitsek almadık diyor ya.
Bir valiz karıştıramadık ya. Bugün konsept valiz karıştırmaca. Çanta doluysa çantaya da karıştırabiliriz abi.
Hiçbir şey almadınız mı?
Bunu aldım.
Telefonu mu?
Abi çanta dolu gibi ya.
Çanta dolu mu acaba?
Bir sor bakayım dolu mu? <laughs> Öyle bir yanaşıyor ki adama. Hırsız gibi yanaşıyorsun ben yemin ediyorum ya. Ha gel. Adamı takip ediyor. Çantasında ne var? <laughs>
Karıştırabilir miyiz?
YouTube'dan mı?
Evet. Nasıl? Ne zaman geldin?
Sabah geldim abi.
Sabah mı geldin? Kaçta? 9 gibi. Biz de o saatte geldik ya. Geç kaldık. Normalde daha erken gelecektik de.
Ben sizi gördüm abi bir yerden. Gözüm siliyor abi.
Çeşit bol YouTube'dan görmüşsün ya.
Gördüm abi.
Ya YouTube'dan görmüşsün ya AVM gelmişsin.
TikTok'ta.
TikTok'tan mı?
TikTok'tan gördüm.
Tabii TikTok'ta da 3 milyon izlenen videolarımız var yani ha.
Neler aldın
Şimdi çantaları karıştırak ya eğer izniniz varsa neler aldınız? Çeşit bol kanka bizim kanalın ismi.
Abi ne lan dur haberim yok.
Sweet.
Şimdi adam konuşuyor.
Pijama aldım. Pijama.
Bu pijama.
Abi benim çanta boş ya.
Bir şu var abi.
Kendi eşyalarım var. 5 lira.
Oo maşallah.
Bayağı iyi bir şey buldum.
Kaç? 70. Bunu.
Dur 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 şunu bir karıştırak sonra sana gerek.
Şaka yapıyorum. 70 lira almış bunu.
Abi niye 70 verdin?
Bana her şeyde 70 deme ya.
Şimdi o da <laughs> kaç desem ne düşünüyor?
150.
Bu 150. Buradan mı aldın bunu?
Buradan aldım.
150.
Şu an şoktayım ben.
Kaçma kaçma sana da seni de karıştıracağız dur.
Kanka ne diyorsun?
<laughs>
Pantolonları aldım abi 150 150. Don aldım abi 50 lira.
Don 50 lira.
Sen şu an var ya bizi trollüyor gibime geliyor ha.
Yok abi ciddiyim ben.
Aga sen nerede oturuyorsun?
Ben de.
Tabii Bağcılar'da otursa hayatta vermezdi.
Ya da Zeytinburnu'nda.
Aga 50 diyor bak.
Dona uygun almış bunu.
Abi güzel olmuş ya. İyi günlerde kullansın oğlum.
Yani sonuçta
Sence pahalı değil mi?
Abi ben
içine sinmiyor.
Bilmiyorum, bize pahalı geldi.
bunu aldıktan sonra hiç şey zor gelmiyor.
Ama onlar sıfır galiba oğlum.
Aga sen elektronik almışsın.
Abi direkt şu 7
Hadi
Ya şu kenara
nesil iPad'ı
bakayım.
geçseniz oğlum 2 dakika.
1500 verdim.
7. nesil mi?
Evet abi. 2 dakikada şurada kurulumlarını yaptım.
Ne kadar aldın bunu?
1500'e.
Ha, kapıyı açalım diyor.
Tezgahı kapatma.
Tezgahı kapattık. Özelliklerini anlatır mısın bana ya?
Özellikle de abi 32 GB şey hafıza, 2 GB RAM. 60 Hz ekran. Yani iOS 15 son sürüm iOS destekliyor.
Şimdi fiyatını sormaya korkuyorum.
Normalde ne kadar acaba?
Normalde sıfır fiyatı en fazla 5000 falan vardır bu.
<laughs>
Dur başkan dur.
Ne diyorsun ya?
Sen kaç aldın?
1500'e. Direkt adam güzel dedi, 1500 aldım.
İyi. Ya biz böyle bir yerde durmuşuz ki herkes bir pardon diyor.
Kolay gelsin.
Eyvallah görüşürüz.
Sağ olasın kardeşim.
Video çıkıyoruz değil mi abi?
İyi mi?
Çıkıyor.
Çok iyi.
<laughs>
O zaman bize bir abone olsun şöyle gözlüklü bir şeyler yap.
Olmuyor abi. Ne abi ismin hemen abone olalım ya.
Çeşit bol.
Oğlum çeşit bol izlemedin mi?
Ya baba ben YouTube'a mı giriyorum? Neyim YouTube'a?
Bir de şöyle düşecek.
Artık bizi izlemeyenleri yadırgıyoruz. Bir daha müsaade etsene.
Düşecek. Bir de şöyle bir şey almış. Buna ne kadar verdin?
Sen neler aldın abi?
40 lira. Kanka biz ne aldık biliyor musun?
Masaj aleti aldık. Kahverengi var ya.
He.
Bir ondan bir tane paten aldık.
Göster göster. Sen herkes...
Abi zaten videoda görürüm ya.
Tamam.
Ay sürpriz olsun.
Abi ben de...
Bir de paten aldık.
Paten aldık.
Abi nereden aldınız ya?
İyi abi.
Biz bir şey bulamadık.
Biz de işte iki parça almışız. Fazla bir şey bulamadık.
Aynen.
Ben bunları aldım abi. Başka bir şey almadım ben.
Adam afiyet olsun.
Sen de abi.
Eyvallah görüşürüz. Abi eyvallah.
Kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Eldiven var mı abi sende yedek?
Neden var?
Olmaz mı?
Harbi abi bizde var. Elimiz mikrop oldu.
Aç.
Tanesi 3 lira.
Ama kimseye göstermeden var ha.
Hemen abi. Hemen abi.
3, 6, 6, 6, 12, 10 lira benim düz.
Düz hesap yapalım ha.
Lan şaka yapıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi.
Eldiven satıyoruz abi.
Daha dün akşam sizi izledim abi.
<laughs>
Var mı bir şeyler?
Abi vallahi biz bir paten aldık, bir de masaj aleti aldık.
Bir dedim öyle bir şevke geldim. Geleyim bir bakayım dedim ne var mı?
Vallahi işte baştan buraya kadar geldik, iki parça aldık ama işte öğlene doğru biraz daha incik cincik karıştıracağız bitleri.
Sağ ol abi. Sen de sağ ol. Verdik evet.
Ne yapıyoruz? Çanta karıştırmaya devam mı?
Devam işte böyle.
Şu an biraz utanıyoruz. İlk defa böyle içeriği böyle yaptığımız için biraz da milleti...
Utanıyoruz değil, bir de 2-3 kişiye sorduk.
Ha, çantası boş çıktı.
Almadık falan filan. Çantalar da dolu görünüyor bu arada. <laughs> Bence göstermek istemediler. Neyse bir iki tanesine baktık.
<laughs> Bak adam donuna kadar gösterdi.
Ama abi donuna kadar gösterdiler.
<laughs> Yemin ederim helal olsun be.
Abi dona 50 liraya almış donu ya.
Ama evet bence pahalı ya, bizce pahalı.
Ama sıfır don.
Evet tabii sıfır.
Sıfır don. Daha ikinci elleri burada bedava.
İkinci elde giymezsin herhalde.
Bence
Niye düşündün oğlum? Giyer misin?
200 derece yıka.
<laughs> Giyer misin? 200 derece mi?
Hiçbir şey kalmaz. He.
Oğlum o zaman şey <laughs> çocuk donu gibi kalır.
Tamam oğlum. 3x'ler çalacağım ben. 200 derece yıkayınca çift x'e düşecek.
Tamam. He.
Yani bana olacak mı?
Hadi bakayım. 500 IQ. Oğuzhan.
Kazakta bol bak kış yaklaşıyor ha.
Şu arkadaki valizi karıştırmadık mı bak.
Boğazı kadar.
<laughs>
Oğlum onu karıştırırsa bir şey olmuyor.
Ha?
Oğlum az önceki abla lan.
Tamam biliyorum.
Döver bizi, döver o bizi döver.
<laughs> Soralım. Ama o hep kıyafet alıyor.
Oğlum kaşlarını görmüyor musun?
Hiç karıştırmayalım bence. Özel bir şey olur. Ondan sonra kızlarımıza gerek yok. Ha?
Hangisi? Geçti onu.
Şunu yapsana işte. Abi poşetin çok güzeldi. İçinde ne var? Ama o dövecek gibi benziyor.
İçinde ne var bakabilir miyiz? <laughs> Abi kurcalayabilir miyiz? <laughs>
Ne aldın abi? Aha yabancıya denk geldik şimdi.
Yabancı değil.
İçinde ne var abi?
Hangi? Bu?
Evet.
Ağırlık mı?
Sen lazım?
Bakacağım.
Yok lazım yok. Şey,
Lastik.
How much?
Valla şimdi aldım.
Kaç para?
Oğlum biliyor ya lan Türkçe adam.
20 lira.
20 liraya almış bunu.
20 lira.
Adam poşetini de yırttık senin yüzünden ha.
Hepsini
20. Teşekkürler. Bu da havuz.
Bu ne? Yok. Bu ayakkabı.
Ha, ayakkabı.
Ayakkabı. Başka yok.
Ona kadar?
Yok.
O kaç para bu ayakkabılar?
Yok ben aldım ben yok.
He.
He.
Para vermemiş bunlar herhalde. Nereliymiş sorsana, Suriye mi?
Memleket nere abi memleket?
Suriye.
Suriye.
Şaşırdın mı? Hayır. Hoş geldin. Abi video çekiyoruz da. Senin için de uygunsa çantanı karıştırabilir miyiz abi? Ne aldın? Kaç aldın? Görme şansımız var mı?
Bir şey almadım daha.
Abi göstermiyor.
Göstermiyor. Çantam burada.
Aha. Karıştırıyoruz.
Yani şu an için sadece bir şöyle bir şey aldım.
<laughs> Bu da güzelmiş abi.
Daha yeni girdim.
El işi gibi bu ha.
Evet, içi kumaş. Bunu ne kadar aldın abi?
5 TL.
5 lira, çok iyi. Hayırlı olsun abi.
Teşekkürler.
Başka bir şey var mı? Oğuzhan burada. Su şişesi gördüm sana.
Pahalı bir tabanlıya veya pahalı bir ayakkabıya gerek bıraktırmaz rahatlığı sağlamak.
Ne kadar bu abi? 10 lira. Rahat şey yapar mı? <clears throat> Cımbızların ne kadar abi? Cımbız 10 lira. Ayakkabı keçesi mi oluyor? Bu ne oluyor? Topuğuna koymak için yumuşak.
Ayakkabı topuklu.
He. Şu ne kanka? Bu ne?
Kemik çıkıyor kanka galiba.
Abi bu ne?
Hanımlarda baş parmak kemiği dışarı çıkar bazen.
He.
Ağrı yapmasın, büyümesin diye.
Hanımlar için.
Abi bir tane ayakkabı ağacı lazım şu ayakkabıya göre.
Çalışan tablet falan var burada.
Hat hangisi hak ediyor?
Bak.
İkisinde var.
650 liraymış.
750'lik mi? Bunlar 750 mi? Onlar 32'lik mi 750?
16 GB'mış. Çok küçük aslında.
16. Hafızası benden çok.
Nasıl senden çok kanki? Senden çok olamaz.
Şuraya okur musun? Ne o?
Beyaz etiket mi?
Şöyle bir şey. <clears throat> Ön kamerası da şöyle.
1200. 250 lira abi.
Bu da 750 lira. 32 GB.
Diğer Samsung da şarj olmuyor.
Bu daha canlı duruyor sanki.
Söylemedim.
Şöyle karşılaştıralım.
Bunu da değiştirdim. Şarj almıyor. Koyuyorum şarja, yok açmıyor. Valla hemen geldim sen kapat.
Burada da böyle tabletler mevcut.
Oğlum baksana sağından solundan. Her zaman gidiyorum ben de.
Bunda pil yok herhalde. Aynen, pil yok. Şöyle Piranha'nın aksiyon kamerası. Buna pil bulmak da sorun. Bu ne kadar abi? 50 lira.
Onun pillisini geçen sene takımıyla beraber 70-80 lira.
Bir de kasko mu yaptırmıştı? Evet, balık malzemesi soran arkadaşlar. Abi.
Bu abi zaten bir tanıyor galiba.
Tanıyor da hiç indirim yapmıyor ki. Ne kadar abi? 2,5 lira tanesi. Abi kurşun lazım. Abi kurşunları ne kadar? 4 lira. Bu ne? 35'lik. Malzemeler hemen hemen dükkanla aynı fiyat. Bir de çaparını sorayım. Yani neyse, muhabbetini hiç bozmayayım abi. Devam et sen.
600 var onun 600.
Şimdi Oğuzhan şu akülü arabaya 600 lira diyor. Ben de diyorum ki 300'den yukarıya söylemez.
600 var.
Şöyle akülü araba. Ben de sana diyorum ki bak net tek fiyat veriyorum bak.
Ha.
200.
Bakacağım şimdi abi.
Abi buraya sen bakıyorsun.
400 liraymış bu.
400 liraymış. Tek atamadım ya la. Ama sana bir şey diyeyim mi? 200 alınır. Yani verir. Neden verir? Aküsü yok. Ey, hiçbir şey yok la bunun. Ha burası da kırık. Bunu var ya 200 200'de 150 arası böyle sağlam bir şey yapılır.
Şöyle denizaltı mı o?
Aynen.
Ama maket galiba.
Denizaltı bulmadık mı şimdi? Gel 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 gel. Hadi kurcalayalım.
Koymuşlar.
Şu denizaltına bakabilir miyim abi?
Anladın mı?
Maket.
Maket. Maketmiş.
Çok para değil ya.
Şöyle. Aslında buna motor takılır.
Bir de bak son bir tane güzeli kaldı. O güzeli öbürleri yaramaz, o güzel.
Şöyle bir şey. Teşekkür ederim abi.
Ben bir de düşürdüm fiyatını.
Abi o araba ne kadar? Şu Mercedes var ya, akülü araba.
300.
300.
Bunun pevranesi var.
Onun aküsü falan yok değil mi abi?
Ya?
Onun aküsü falan yok değil mi?
Yok yok.
Oğuzhan arabaya 300 dedi. Pazarlık yapabilirsin. Hikmet abi ne almış?
Abi lüle taşından daha çok alçı taşına benziyor. Vallahi alçıya benziyor.
İmkanı yok.
Alçı olsun.
Alçıya benziyor ya.
Alçı değil mi?
Evet.
Bana da öyle geldi.
<coughs> Helal abi.
Abi o değil de şu gözü biraz içeride kalmış.
Bak bak.
Lüle taşı bende var.
Kaça aldın abi?
Lüle taşı
Abi elini sür kalkıyor, alçı belli zaten.
Ha duyuyorum duyuyorum.
Kaça aldın Hikmet abi bunu?
şundan beraber 20 liraya aldım.
7 mi?
20.
Vallahi kanka sen
20.
Eğer senin lüle taşı olsa onu 100 liraya veririm.
duyuyorum kanka.
Şöyle ikisini 20 liraya almış Hikmet abi.
İşte onu dedim yani. Bende var. Hakiki Eskişehir lüle taşı var.
Bu arada Hikmet abi tütün kullanmıyor, bilginiz olsun.
Dayıya söyle.
Abi aslında güzel ha bak. Oğuzhan.
İkisine 10 lira verdim.
Bak kampa gidiyoruz ya. Bak derecesi var. Düdüğü var.
Evet.
Pusulası var.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun? Burada bir şey daha var ama sanki.
Orada da bir şey var.
Ha bak bu da saati işte yanına.
Şurada bir şey daha var Hikmet abi. Bak. Çıkarabilirsem. Hadi bakayım.
Oo 10 lira verdim ikisine. Git dayıdan al gel. Abi.
Beyefendi. Beyefendi. Ulan hepsi bak bana. He tamam abi. Ederim abi. Buna. Yemin et. Abi ikisini 50 dedi. Bana. Bana bihterine. Ha bıraktım.
Ama bunun ağzı size kalın gelir. Ama sağlam bir şey.
Ne demek size kalın gelir derken?
Öbürküler daha ince oğlum. Şunlar sizin kullandığınız şeyler yok mu? Daha ince ağızlı.
Ne kadar abi onlar?
Reis bu sana 100 olur. Tek fiyat olur. Onu da sana 120 yaparız.
120.
İnan ki sabahleyin 250 diyorduk yani.
Anladım. Hadi.
Tamam abi.
Bir dolaşalım biz.
Hayırlı
Ama şey yaparız yani sana.
Olsa.
Ne yapıyorsun?
Acıtıyor mu?
Yo.
Nasıl yok? Ne kadar maşallah? 5 lira. Alsana. Evde börek yapınca çevirirsin.
Allah Allah.
Çevirmez mi? Erir mi? Erimez lan. Yanmazmış oğlum bak. Yalan mı söylüyorsun? 5 lira.
Plastik oğlum nesi yanmaz.
Yok oğlum manyak mısın? Yanar mı bunlar? Al. Al iki tane al. Bir sana bir bana al. Bak şimdi. Oğuzhan'a öyle bir adama gönderdim ki bak abi. Şu abinin çantasına bakacağız ama.
O selam.
Aleykümselam abi. İyi abi.
Bol çeşidi mi?
Aynen abi. Bir şeyler aldın mı abi?
Takip edin sizi. Yok abi bakıyoruz, kuzenime bakıyoruz öyle.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, sağ olsun.
Oğuzhan gel gel abi orada. Seni dövecek şimdi o, dur dur. Bak şu adama yolladım Oğuzhan'ı. Çantasında ne var bakalım. Tabi izin verirse çekeceğiz.
Abi merhaba. Hayırlı günler. Merhaba. Çantan çok güzel görünüyor abi. İçinde ne var bakabilir miyiz? <laughs>
<laughs> Ha yine yabancıya denk geldik.
Rica ederim. Evet. Çeşitbol YouTuber. YouTuber. YouTuber.
<laughs> Hadi bakayım. Bugün boyuna yabancılara denk geliyoruz ha.
Tamam yokluk dedin anladım da.
Ha, biz YouTuber.
Ha.
Çantaya bakabilir miyiz? Karıştıracağız. Çantayı ne aldın?
Ne aldın ne almadın onun fiyatlarına bakacağız abi.
Ne aldın?
Uygun mu senin için?
Bakabilir miyiz?
Aha izin verdi.
Çok fazla bir şey almam oğlum.
Memleket nere abi? Dur ben tahmin edeyim. Memleket nere? Türkmenistan. Türkmenistan. Ha.
Tamam, Türkmenistanlı bir.
Benim de arkadaşım var Türkmenistan'da 15 senelik.
Tamam, adam sana onu mu sordu?
Oğlum adamın çantasını boşaltıyoruz bile toplayacağız.
Onlar kendi
Bak şu an bütün olarak sürpriz değil mi bak? Herkesin aslında
Bu oyuncak.
Alaaddin işi değil mi? Oyuncak.
Oyuncak şurada. Çanta. Bu ne kadar abi çantayı?
35 TL aldım.
Kaç?
35.
35 TL aldım.
35.
Bakayım abi, göstersene kameraya.
Tutayım.
Kameraya çekeceğim ha. Bir şey olur mu? Tamam. Şöyle bir polo çanta. Tamam.
Koy poşetine. Sonra ha maşayı.
Aa maşa almış bak abi, gördün mü?
5 lira. Nasıl <laughs> tahmin ettim 5 lira?
Maşayı almış abi.
Bu ne? Bu da.
Bu çocuk taşıyan bir şey değil mi?
He çocuk üstüne bağlıyorsun ya.
Ha. Ha o ne kadar?
Bunu ne kadar aldın?
1 TL.
1 TL. Bu çocuk taşıma çantasını kaç aldın? Çanta mı diyeyim ne diyeyim?
Ana kucağı.
Ha, ana kucağı.
Ana kucağı.
10 lira mı?
Evet.
Çok iyi.
Ana kucağına da 10 liraya almış. Şöyle göstereyim.
Bu da 1 lira.
Bu 5 lira.
5 lira. Ha.
Ne o?
Böyle dönüyor şey.
He, bastırınca dönüyor ha, sert bir zemine koydum mu? Başka bir şey aldın mı abi?
Yok. Şu an almadım.
Tamam. Teşekkür ederiz abi.
O zaman Çeşit Bol'u takip et abi. Sana şimdi bizim kanalı takip et dedim.
Yabancı diye geldik böyle bir an Türkçe bilmediğini düşündük, korktuk ya.
Adam bizden daha iyi konuşuyor.
Dedik derdimizi nasıl anlatacağız? <laughs> Teşekkürler abi. Şöyle çekeyim mesela. Bize abone iste abi. Bakalım nasıl <laughs> abi abone iste. Söyle de kanalımıza abone olsun. Unutuyorlar abi abone olmayı. He. O zaman olsan yardımcı ol.
Abi diyorsun ki Çeşit Bol kanalına abone olun. Yorum yapın, beğeni. Beğeni yapın.
Hadi bakayım.
Bir de beğeni. Aynen öyle. Tamam şimdi tezgah hepsini alıp toplayabiliriz.
Teşekkürler abi. <laughs> Şeye benziyor.
Yok.
Eskiden süt kazanlarına böyle.
Ha.
Ha. Sen biliyor musun bunları? Ya tabii bundan değil.
Hayır oğlum ben hep süt içiyorum.
O geldi aklıma. Abi bu ne kadar? Aha 5 lira dedi. Olur mu? Sana uyar mı?
Olur olur. 5 lira iyidir.
Tamam, 5 lira candır.
5 lira candır, gerisi heyecandır.
Burası da mı çıkıyor bunun? Pil yeri miydi burası? Pil yeri. Şöyle bir lamba aldık. Tepe lambası 5 lira. At bakalım çantaya. Makinesi?
Tost makinesi mi yoksa şey mi?
Bu mu? Patates kızartma lan bu.
O değil oğlum, şu arkadaki mi?
Bu ne kadar abi?
Şu arkadaki abi.
120 lira. 120 lira çalış.
120'ymiş.
Burada veriyorum yani. Bu.
Şey nedir yani? Tost makinesi mi yoksa?
Yok yok, ızgara, ızgara.
Sigara mı? Ha.
Ha. Rezidans falan var la onun.
Ben tost makinesi zannettim.
Bak kapattı, sağlamlığını da gösterdi sana ha.
Şey, ondan değil. Kapatmazsan açmıyor zaten. Bak orada otomatiği var. Bastığın zaman açıyor cevher. Böyle açıkken kapatıyor.
Bu çalışıyor mu abi?
O da çalışıyor.
Bu ne kadar?
100 lira.
O ne olur küçücük.
Ha?
O sapını çıkarıp da kapatacağım zaten abi.
Ha şunu ha. Şöyle.
Çıkartacağın zaman sapını takıyorsun. Öyle.
Bunda ne kadar patates pişer ki aslında?
Küçük yaptı fazla.
Tek tek ha. Ama güzel kızartır ha.
Fritöz yani. Patates kızart, patlıcan kızart, ne kızartırsan kızart.
King. Ya bak balık falan da var. O şeyleri gösteriyor zaten. Aslında o da güzelmiş ha. Şimdi deneyelim. Abi bu ne kadardı? Ya şura kırık ama. Kırık olmayaydı Hikmet abiye bir sürpriz yapacaktım. Pardon beyefendi, valiziniz çok güzel. Ne aldınız?
Şu an hiçbir şey almadım.
<laughs> Nasıl ya?
Masaj aleti aldım.
Kaça aldın?
Paten aldım. Masaj aleti 20 lira. Paten 20 lira, 40 TL.
Oo, iyi pazar. Kaç saatten beri buradasın?
4 saattir buradayım.
Hey maşallah. O zaman devam mı?
4 saat devam.